Ufak çaplı yükseltme videosundan herkese selamlar arkadaşlar. Hızlısından şunları bir toparlayalım. Sonra buraya gelelim. Hızlısından şunları tekrardan biz alalım arkadaşlar. Tamam mıdır? Burada alacağımız daha başka bir şey yok. İki tane şey alacağız. Onlar önemli değil. Şuradan buraya bir geldim. Şimdi buradan döndüm. Araştırma dedim. Hayvanlar dedim. Ha, aslında şuradan gelsem. Ödüller desem şunların hepsini hızlısından ben bir alsam arkadaşlar. İptal diyelim. Depoda yer mi kalmadı? Vallahi depoda yer kalmadı. Şunu alalım. Seni alalım. Seni alalım. Seni alalım. Seni alalım. Sana yine yerimiz yok. Doğru. Seni alalım. Seni alalım. Sana da yerimiz yok. Madem öyle hemen hızlısından bir yer açalım arkadaşlar. Hayvanlar dedik. Sen bir yat. Tamam. Çok güzel. Sonra ödüller dedik tekrardan. Buradan geldik. Şunu aldık. Şunu aldık. Tamam, ne kaldı? Altın, altın, altın. 3 tane altınımız kaldı. Mükemmel. Geldik buraya arkadaşlar. Buradan hazinemiz boş. Burayı toparladık. Her şey güzel. Ordumuz mordumuz onlar çok fazla önemli değil. Ardından ne yapıyoruz? Hemen buradan geliyoruz arkadaşlar. Şuradan geldik. Ha, şunu yapıyoruz arkadaşlar ilk önce. Şöyle bir yapıyoruz. Haydi doğru. O zaman şöyle bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Geliyoruz. Bunu basıyoruz. Hemen buradan çıkıyoruz. Ardından bu tarafa doğru bir geldik. Burada ne yapıyoruz? Senin biraz da kadar ekstra mı çevirsek? Onlar çok fazla önemli değil arkadaşlar. Onlar sonra daha ayarlanabilecek şeyler. Buradan geliyoruz. En pahalı şeylerimizi basıyoruz. Mesela koruyucumuzu yatırsak mı hızlısından? Koruyucumuzu yatıralım. Tamam. Kara iksirimiz elimizde patlayacak. Altınımızda da en pahalı iki şeyine basabiliriz. En pahalı, en pahalı, en pahalı gizli Tesla'mız var. Yani gizli Tesla var. Başka da bir şey yok en pahalı olarak. O zaman büyücü kuleleriyle başlayalım. Gizli Tesla bir tane de duvar bassam. Şöyle iki. Çok güzel. Şöyle bir. Şöyle iki. Ve bir tane daha gizli Tesla hızlısından basalım. Neredesin? Güle güle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.